Merhaba tiryaki arkadaşlarım. Maaşınıza yüzde yirmi zam almak istemez misiniz? Aylık asgari ücret olarak iki bin üç yüz lira ücret alan tri-, bir tiryaki arkadaşım sigaradan kurtulması halinde <clears throat> ücretinde yaklaşık yüzde yirmi bir artı sağlamış olacaktır. Uzun vadede sağlığa harcanılacak masraflar, erken ölüm sebebiyle kaybedilen kazanç kaybı düşünülmeden sadece doğrudan sigaraya, çakmağa, filtreye ve sık sık başımıza gelen nezle, grip, baş ağrısı sebebiyle ilaçlara harcanan para dikkate alındığında şu durumda sigaradan kurtularak geleceği hesaba katmadan sadece güncel ve peşin olarak yüzde otuz civarında bir ücret artışı elde etmiş olacağız arkadaşlar. Günümüzde yıllık zamların yüzde beş, yüzde on mertebesini geçmediği dikkate alındığında çok ciddi bir maaş artışı olduğuna inanıyorum.